İsmail Saymaz, on üç Haziran iki bin yirmi beş, Halk T V nokta com nokta T R. AK Parti Hatay İl Başkanı deprem şüphelisi. altı Şubat'ta yerle bir olan Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi ek binasında eşini kaybeden Abdullah Gül'ün adalet mücadelesi sonuç verdi. altmış sekiz hasta ve hemşirenin can vermesinden, iki kadının kaybolmasından sorumlu tutulan dönemin İl Sağlık Müdürü Mustafa Hambolat'a bilinçli taksirle birden çok kişinin ölümüne ve yaralanmasına sebebiyet vermekten dava açıldı. Bu iddianame ile birlikte altı Şubat depreminden kaynaklı ilk kez yüksek bir bürokrat yargılanmış olacak. Hatay Cumhuriyet Başsavcılığı iki bin on ikiden altı Şubat iki bin yirmi üçe kadar İl Sağlık Müdürü olarak görev yapan üç, Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde başhekimlik görevinde bulunan yedi kişi için de aynı suçtan soruşturma izni istedi. O isimler arasında yer alan eski başhekim Mustafa Erdoğan şu an Hatay AK Parti İl Başkanı. altı Şubat'ta Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi ek binası yerle bir oldu. sekizi hemşire, altmış sekiz kişi öldü, iki kişi kayıp, üç kişi yaralandı. Can veren hemşirelerden biri de Asiye Gül'dü. Asiye Hanım'ın eşi ve kendisi de hemşire olan Birlik Sağlık Sen temsilcisi Abdullah Gül, cenazesini toprağa verdikten sonra suç duyurusunda bulundu. yirmi sekiz ay boyunca soruşturma dosyasını takip etti. Deprem kahramanı saydığım Gül'ün çabası sayesinde Hatay Cumhuriyet Başsavcılığı iki Haziran'da dava açtı. İddianameye göre bina Antakya Devlet Hastanesi olarak İl Özel İdaresi tarafından iki bin ikide hizmet vermeye başlamış. iki bin on altıdan itibaren Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin ek binası olarak faaliyet göstermiş. Bina için yirmi bir Mayıs iki bin on ikide deprem tahkik raporu hazırlanmış. Raporda iki bin yedi deprem yönetmeliği uyarınca binanın güçlendirilmesi ya da yıkılması gerekmektedir deniliyor. Bu yüzden savcılık iki bin on iki yılındaki rapora rağmen güçlendirme yapmadan binanın kullanılması kararı verenleri sorumlu tutuyor. İddianameye göre iki bin on ikiden altı Şubat'a kadarki dokuz yıl Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Hatay İl Sağlık Müdürlüğü, Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliği ve Sağlık Bakanlığı arasında fuzuli yazışmalarla harcanmış. Örneğin iki bin on altıda Antakya Devlet Hastanesi, Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne taşınıyor. Bakanlık, eski bina kullanılmayarak Genel Sekreterlik ve olası sağlık hizmetleri için uygun bir mahalde yapılacak prefabrik veya kalıcı bina ile çözüme kavuşturulsun önerisinde bulunuyor. Bu öneri uygulanmıyor. Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliği, ek binanın Hatay Eğitim ve Araştırma Devlet Hastanesi'ne yüz elli yatak kapasitesiyle katılıp sağlık hizmeti vermeyi sürdüreceğini kaydediyor. Deprem tahkik raporu oluşturularak güçlendirme yapılmasını istiyor.
İl Sağlık Müdürlüğü ise Sağlık Yatırımları Genel Müdürlüğü'nün tahkik projelerinde yirmi yedi eksiklik saptadığını, bu düzeltme yapılmadan onay vermediğini kaydederek şu itirafta bulunuyor. Antakya Devlet Hastanesi deprem tahkik ve güçlendirme projesine ait sorunun teknik bir sorundan ziyade idari bir sorun haline geldiği değerlendirilmiştir. Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliği defalarca yapılan yazışmalarda sonuca varılamadığını, işin sürüncemede kaldığını kabul ediyor. Azami tadilatta karar kılınıyor. iki bin on sekizde ihale izni ve ödenek isteniyor. O yıl deprem yönetmeliği değişiyor ve başa dönülüyor. Deprem tahkik projelerinin yeni yönetmeliğe göre yapılması kararlaştırılıyor. Bu kez de Sağlık Yatırımları Genel Müdürlüğü daha önceden deprem tahkiki yapıldığına, yeniden yapılmasının uygun olmadığına karar veriyor. Ya güçlendirilsin ya da yeniden yapılsın diyor. Sağlık Müdürlüğü iki bin yirmi ikide ödenek istiyor. Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliği ödenek bulunmadığından bütçe imkanlarıyla yapılmasını bildiriyor. Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi proje için dokuz yüz bin T L'lik artırma talep ediyor. Sağlık Müdürlüğü'nün bütçe aktarımı hatalı işlemlerden ötürü Döner Sermaye Daire Başkanlığı tarafından iptal ediliyor. Yazışmalar burada bitiyor, ödenek çıkmıyor. İddianamede Sağlık Yatırımları Genel Müdürlüğü'nün binanın deprem tahkik ve güçlendirme işiyle alakalı projedeki eksikliklerin giderilmesi için İl Sağlık Müdürlüğü'ne talimat verdiği, güncel durumun belli periyodik aralıklarla gönderilmesini istediği belirtiliyor. Ayrıca iki bin yirmi bir tarihli bakanlık onayıyla Sağlık Yatırımları Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen yıkım kararı komisyonu yetkilileri seksen bir ilin Sağlık Müdürlüğü'ne devredilmiş. Hatay İl Sağlık Müdürlüğü üç Mart iki bin yirmi bir'de bakanlığa yıkım kararı alınan hastane, A D S M veya idari binamız bulunmamaktadır diye yazı yazmış. Üstelik iki bin yirmi bir'den önce Sağlık Bakanlığı Sağlık Yapıları Yıkım Değerlendirme Komisyonu'na ek binanın yıkılması veya tahliyesiyle ilgili bir talep gönderilmemiş. Buna karşın iki bin on altıda Hatay Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi, iki bin on sekizde İskenderun Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi depreme dayanıksız olduğu için yıkılmış. iki bin on dokuzdan altı Şubat'a kadar İl Sağlık Müdürlüğü yapan Hambolat'ın depreme dayanıksız bina ile ilgili tahliye veya yıkım kararı gibi gerekli işlemleri tesis etmediği ifade ediliyor. İddianamede şöyle deniyor. Şüpheliye kusur olarak izafe edilen davranışları tahliye veya yıkım kararı alınması gibi deprem neticesinde meydana gelen ölümler arasında illiyet bağının bulunduğu.
Hambolat'ın Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi ek binası ile ilgili yükümlülüklerini yerine getirmediği, birinci derece deprem bölgesi olan Antakya'da öngörülebilen netice bakımından dikkat ve özen yükümlülüğüne aykırı davrandığı tespit edildi. Hambolat'a bilinçli taksirle birden çok ölüme ve yaralanmaya sebebiyet vermekten iki yıldan on beş yıla kadar hapis cezası isteniyor. Ceza üçte birden yarı oranına kadar artırılabilecek. Hambolat, on dört Mayıs iki bin yirmi üçteki seçimde AK Parti Hatay Milletvekili adayı oldu ancak listeye konmadı. Menzilci olduğu iddia edilen Hambolat, halen Ankara Atatürk Sanatoryum Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde başhekim yardımcısı. Hambolat'ın yurt dışına çıkış yasağı var. Hambolat'ın yanı sıra iki bin on ikiden depreme kadar Hatay İl Sağlık Müdürlüğü yapan Mustafa Kiremitçi, Sebahattin Yılmaz ve Ümit Mutlu Tiryaki ile Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin eski başhekimleri Ömer Akın, Bayram Kerkez, Mustafa Erdoğan, Kemal Günal, Mahmut Bayrakçıoğlu, Yunus Doğramacı ve Sıtkı Sönmez hakkında da soruşturma izni istendi. Bu isimlerden Kiremitçi, iki bin on bir ve iki bin on dörtte AK Parti'den Hatay Milletvekili adayı ve eski Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu'nun danışmanı olmuştu. Erdoğan ise şu an AK Parti Hatay İl Başkanı. İsmail Saymaz.